YAZILIYA Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beşinci sınıflar birinci dönem ikinci matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıdayım nokta net adresimizi, yapamadığınız sorularınız için ise soruyol nokta com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Hemen ilk sorumuzda başlayalım. Sorularımızın tamamı klasik sorulardan oluşmaktadır ve M E B müfredatına uygun sorulardır. İlk soruda deniliyor ki, ülkemizin en fazla nüfusa sahip şehirlerinden Adana, İstanbul ve İzmir'in iki bin yirmi bir yılına ait yaklaşık nüfusların okunuşları aşağıda verilmiştir. Bu şehirlerin nüfuslarını kutulara rakamla yazınız. Şehirlerin nüfuslarını en fazla olandan en az olana doğru sıralayınız denilmekte. Gelin birlikte okunuşları verilen bu nüfusları sayı ile yazmaya başlayalım. Şimdi öncelikle İstanbul'a bakıyoruz. on beş milyon sekiz yüz kırk bin dokuz yüz. Şimdi öncelikle milyonu yazalım. on beş milyon. on beş milyon dedikten sonra noktamızı koyabiliriz bölükleri ayırmak için. Milyonu tamamladık. sekiz yüz kırk bin mesela şu şekilde ayır-, ayıralım. sekiz yüz kırk bin bölüğümüzü kapattık. dokuz yüz. Birler bölüğünü de bu şekilde yazmış oluyoruz. on beş bin sekiz yüz kırk bin dokuz yüz. İzmir'e bakalım. dört milyon. Milyonlar bölüğünü tamamladık. Nokta koyabiliriz. dört yüz yirmi beş bin. Binler bölüğü dört yüz yirmi beş bin noktamızı koyduk. yedi yüz seksen dokuz, yedi yüz seksen dokuz şeklinde tamamlayacağız. Adana'ya bakalım. iki milyon. iki milyonu koyduk. Milyonlar bölüğü bitti. Noktayı koyduk. iki yüz altmış üç bin, iki yüz altmış üç bin üç yüz yetmiş üç şeklinde birler bölüğünü de tamamlayarak sayılarımızı bu şekilde yazmış oluyoruz. Sıralamalara bakacak olursak zaten direkt milyonlar bölüğü büyük olan sayı daha da büyük olacaktır bunların arasından. Yani İstanbul büyük, İzmir büyük, Adana olacaktır. Onu da yazalım. on beş milyon sekiz yüz kırk bin dokuz yüz, şu noktayı çok aşağıda yazdık. Önemli değil. Büyüktür dört milyon dört yüz yirmi beş bin yedi yüz seksen dokuz. O da büyüktür iki milyon iki yüz altmış üç bin üç yüz yetmiş üç şeklinde büyükten küçüğe doğru sıralamamızı da yapmamız gerekmektedir. Hemen devam edelim ikinci sorumuz ile. Bir çiftçi tarlasından altı bin üç yüz elli kilogram buğday hasat etmiştir. Buğdayın tamamını her çuvalda elli kilogram olacak şekilde çuvallara paylaştırmıştır. Her bir çuvalı tanesi kırk beş T L'den satmıştır. Çiftçi bu satışın sonunda toplam kaç Türk lirası elde etmiştir? Öncelikle toplam buğday hasatını torba sayısını bulabilmek için bir torbada da elli kilogram varsa, yani toplam buğday sayısını bir çuvalda olan buğday sayısına, kütlesine bölmemiz gerekiyor. Yani altı bin üç yüz elli bölü elli dememiz gerekecektir.
Böldüğümüzde altmış üçün içinde elli kaç kere vardır? Bir kere var. elliyi alta yazdık. on üç. on üç içinde elli yok. O zaman şuradaki beşi aşağı indirdik. Bu şekilde olmuş oldu. yüz otuz beşin içinde elli kaç defa vardır? iki defa vardır. yüz olur. Buradan ne kaldı? otuz beş kaldı. otuz beşin içinde elli yok. sıfırı da aşağı indirdik. üç yüz ellinin içinde elli kaç defa vardır? yedi kere olacaktır. Zaten sıfırları silerseniz otuz beşin içinde beş, yedi kere vardır. sıfırı eklediğimizde yüz yetmiş olacak, yedi olacaktır. Yani yüz yirmi yedi çuval var olacaktır. Bizim yüz yirmi yedi çuvalımız var. Ve her çuval, çuvalın her biri kırk beş T L'den satılıyorsa o zaman yüz yirmi yedi çuvalımız varsa yüz yirmi yedi ile kırk beşi çarpmamız gerekecektir. beş kere yedi otuz beş. Elde üçümüz var. üçü üç bir dursun. Sonra beş kere iki on. üçü de ekleyecek olursak on üç. Elde gene birimiz var. beş kere bir beş, birimiz vardı. altı olarak eklemiş olduk. Sonra şuradan devam edeceğiz. yedi ile dört ile yediyi çarpalım. yirmi sekiz. Elde ikimiz var değil mi? dört kere iki sekiz. iki de elde vardı on. Elde birimiz var. dört kere bir dört. bir de eldemiz var. beş olmuş oluyor. Sonra bunları topladığımızda beş buradan on bir gelecektir. sekiz artı üç on bir. Elde birimiz var. biri yedi buraya ekledik. Burası yedi oldu ve burası da beş oldu. Yani beş bin yedi yüz on beş T L'lik bir gelirimizin olduğunu söyleyebilmekteyiz. Ve burada önemli olan her birine ne olduğunu bulmaktır. Yani işlemleri buldunuz ya, yanına ne olduğunu mutlaka yazın. T L mi, çuval sayısı mı vesaire şeklinde yanına ne olduklarını kesinlikle yazın arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdaki işlemleri yaparak uygun yerlere yazalım deniliyor. Şimdi işlemimize bakalım. on altı artı parantez içinde seksen bölü beş. Öncelikle parantez içini yapacağız tabii ki de. Bildiğiniz gibi işlem önceliği söz konusu olacaktır. sekseni beşe bölelim. sekseni şurada beşe böldüğümüzde sekizin içinde beş bir kere vardır. otuzun içinde beş altı kere vardır. Kalansız bölündü. on altı. Yani biz artık burada parantezin yerine ne yazabiliriz? on altı artı on altı yazabiliriz. Yani parantezi kaldırıp direkt on altı yazabiliriz. on altıya on altı eklersek de otuz iki olacaktır. Burada da aynı şekilde öncelikle parantez içini yapacağız. kırk sekizin içinde on altı kaç defa vardır? üç defa. Yani parantezi kaldırıp üç yazacağız. Buradan da sıfırı görmeyelim. Sıfırı direkt sonuca yazalım arkadaşlar. Şu sonucun sonuna. Çünkü burada e, bize için önemi yok. Çarpma şimdi direkt sıfır sonuca eklenir. Yani sıfır yokmuş gibi görüp on iki ile üçü çarptığımızda buradan otuz altı gelecektir. sıfır da zaten direkt sonucun e, ilk başına, yani şuraya birler basamağına ekleyeceksiniz. Bu da bir kolaylıktır. Burada da öncelikle gene on sekizden ikiyi çıkaracağız. on altı. Yani dört üzeri üç bölü on altı yazabiliriz. Sonra ardından neyi yapıyoruz? Üslü sayımızı yapıyoruz. dört ile e, dördün üç defa kendisiyle çarpımıdır.
on altı, dört ile çarptık altmış dört. altmış dördü de on altıya bölersek buradan kaç gelecektir? Direkt kafadan yaptığınızda dört gelecektir. Sonucumuzu burada da dört olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sonuçlarımızı da vermiş olalım. Sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Her sıraya iki kişinin oturduğu yirmi dört kişilik bir sınıftaki tüm sıralar doludur. Bu sınıftaki her sıraya üç kişi oturduğunda kaç sıra boş kalır deniliyor. Öncelikle iki kişinin oturduğu yirmi dört kişilik bir sınıfta, yani toplam e, sıra sayımız kaç olacaktır? Kişi sayısını bir sırada oturan kişi sayısına bölersek, yani yirmi dördü ikiye bölersek buluruz. Direkt buradan on iki gelecektir. Zaten bunu kafadan yapabiliyoruz artık. on iki. on iki nedir? on iki sıradır. Sıra sayımız burada on iki. on iki tane sıramız var. Ve deniliyor ki bu sınıftaki her sıraya üç kişi oturduğunda. Şimdi üç kişi oturursa on iki sıramız var. Toplamda otuz altı kişi oturması gerekiyor. Ama biz yirmi dört kişilik bir sınıfız. Ondan dolayı sıralarımız illaki boş kalacaktır. Ve kişi sayısını bu sefer bir sırada oturacak kişi sayısına böldüğümüzde bize gereken bize gereken yani kişilerin oturmuş olduğu dolu sıra sayısını verecektir. Buradan sekiz gelecektir. sekiz nedir? Sıradır ama dolu sıra sayısı. Dolu sıra sayısı sekizdir. Toplam sıra sayımız on iki idi. Boş sıra istiyor bizden. on ikiden sekizi çıkarırsak dört sıra boş şeklinde problemimizi cevaplandırmış oluyoruz. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki birim kesirleri sayı doğrusunda gösterin ve küçükten büyüğe doğru sıralayın denilmekte. Gelin birlikte sayı doğrusunda göstermiş olalım. Şimdi bir bölü on dört. Yani bir bütünü on dört eş parçaya bölüyoruz ve bunlardan birisini alıyoruz. Şimdi bu sıfır ile bir arasını on dört eş parçaya bölelim. Biraz zor tabii. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi olması gerekiyor. Yani eşit olmadı. Tabii eşit olması önemli değil ama on dört parça olsun yeter. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tamam. Bunlardan kaçını alıyoruz? Bunlardan birini alıyoruz. on dörde bölüyoruz ve birini alıyoruz. Yani burası bir bölü on dört veya on dörtte bir olacaktır. Buraya baktığımızda burada da dokuza böleceğiz. Öncelikle şöyle üçe bölelim. Sonra bu kendi arasında da bunları üçe bölmüş olalım. Sağlamasını yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz eş parçaya böldük ve bunlardan birisini alacağız. bir bölü dokuz veya dokuzda bir. Burada beş eş parçaya böleceğiz. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Bir parçasını alacağız. Burası da bir bölü beş veya beşte bir olacaktır. Ve bunları küçükten büyüğe doğru sıralayacaksak e, öncelikle şunu öğrenmemiz gerekiyor. Bunun bir kuralı söz konusu tabi. Pay ve payda, yani üstteki pay, alttaki payda bildiğiniz gibi. Şimdi bunların neleri eşit? Bunların payları eşit. Payları eşitse o zaman paydası büyük olan sayı en küçük olacaktır. Paydası en büyük olan on dörttür. O zaman bir bölü on dört en küçük sayımız. Sonra bir bölü dokuz, sonra bir bölü beş gelecektir. Yani bir bölü beş bunlar arasındaki en büyük sayımız, kesrimizdir. Burada da kutuların arasına küçüktür, büyüktür, eşittir işaretlerinden uygun olanı yazmamız isteniliyor. on beş bölü üç kaçtır? on beşi üçe böldüğümüzde beş gelecektir. Yani burası beştir. Ve beş üçten büyüktür. beş büyüktür üç. on yedi bölü iki kaç olacaktır? Mesela on yedi değil de bunu on altı yaparsak kaç olur? on altıyı ikiye böldük sekiz. Yani bu sekiz virgül bir şeyli bir sayı değil mi? Böyle böyle. E bunu kıyasladığımızda dokuzdan her halükarda ne olacaktır? Küçük olacaktır tabi. Bu kadar pratik düşüneceksiniz. Veya neyi iki ile çarparsam dokuz olur? on sekiz. on sekiz bölü iki ile de kıyaslayabilirsiniz. dokuz yerine on sekiz bölü iki yazarsınız. Bu şekilde de kıyaslayabilirsiniz veya diğer türlü de kıyaslayabilirsiniz. Size kalmış. Mesela burayı üç ile genişletecek olursak burası yirmi dört bölü üç gelecektir. Ve burada paydalarımız eşit. Paydalarımız eşitse o zaman paylardan büyük olan sayı büyük olacaktır. Yani yirmi beş bölü üç büyüktür sekiz. Buraya baktığımızda burayı da aynı şekilde yapalım. yirmi beş ile genişlettiğimizde burası yetmiş beş bölü yirmi beş gelecektir. Ve paydalarımız eşit. O zaman payı küçük olan sayımız küçük olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde yapmamız gerekmektedir. Eşit olan var mı? Eşit olan gördüğünüz gibi hiç yok. Tamam, bu şekilde tamamlayacağız. Diğer sorumuza geldi. Yedinci sorumuz. Aşağıdaki kesirlere denk olan iki kesir noktalı yerleri yazınız. Genişletme yapacağız. Mesela iki ile genişletelim. iki ile genişlettiğimizde her iki tarafı aynı sayıyla çarparsak veya bölersek arkadaşlar sayımız değişmeyecektir. Çarptık. Payı çarptık altı oldu. Payı iki ile çarptık sekiz oldu. Yani üç bölü dört eşittir altı bölü sekiz. Sonra bu sefer burayı da iki ile çarpabiliriz veya burayı üç ile çarpabiliriz. Burayı üç ile çarptığımızda dokuz oldu, on iki oldu. Bu üç sayı da kesirde birbirine eşittir. Buraya baktığımızda burada da sadeleştirme yapacağız. Yani her iki tarafı aynı sayıya böleceğiz. üçe bölelim. Payı üçe böldük yedi. Paydayı üçe böldük on. Sonra e, payı yediye bölelim. üç, pardon üç bölüyor zaten sadece. Başka yok. Sonra bir de bunları iki ile genişletelim. iki ile genişlettik. yirmi biri iki ile çarptık. kırk iki bölü altmış iki ile çarptık.
otuz iki ile çarptık, altmış olmuş oldu. Buraya baktığımızda her iki tarafı beşe böldük, bir bölü beş oldu. Sonra iki ile çarptık her iki tarafı, on bölü elli olmuş oldu. Daha da arttırabiliriz. Yani sonsuz şekilde yazabiliriz. üç bölü yedi iki ile çarptık, altı bölü on dört. Sonra bir de üç ile çarpalım. dokuz bölü yirmi bir. Bunların üçü de birbirlerine eşit olacaktır. Devam edelim. Aşağıdaki kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız denilmekte. Şimdi hepsini kendi arasında büyükten küçüğe sıralayacağız. Biz ne diyorduk? Eğer paydalarımız eşitse payı büyük olan sayı büyüktür. Yani on iki bunların arasında en büyüktür. on iki bölü on dokuz büyüktür. yedi bölü on dokuz o da büyüktür. dört bölü on dokuz. Bu dediklerim oldukça önemli. Bu tarz bir soru karşınıza gelir. Dikkat etmekte fayda var. Şimdi buraya bakalım. Buraya baktığımızda da burada da paylarımız eşit. Paylarımız eşitse bu sefer paydası küçük olan sayı en büyük olacaktır. Yani yirmi üç bölü yedi büyüktür yirmi üç bölü on bir, o da büyüktür yirmi üç bölü on dört. Bu iki kural oldukça önemlidir. Bunu aklınıza tutun. Tekrar ediyorum. Eğer paylarımız eşitse paydası küçük olan sayı en büyük olacaktır. Eğer paydalarımız eşitse payı büyük olan sayı en büyük olacaktır. Bunu aklınıza tutun. Buraya bakalım. Burada da tam sayılı kesirler veriliyor ve hepsinin tam kısmı gördüğünüz gibi iki, iki ve üç. Ve burada da tam sayılı kesirler veriliyorsa bize direkt tam sayısı büyük olan sayı en büyük sayıdır. üç burada en büyük, o zaman üç tam bir bölü dokuz veya dokuzda bir büyüktür. Sonra bakın ikisi de iki. O zaman ikisi arasında bir kıyaslama yapacağız ve ikisinin basit kıs, kesir kısmına baktığımızda paydalarımız eşit. O zaman payı büyük olan sayı büyüktür. iki tam sekiz bölü dokuz büyüktür iki tam üç bölü dokuz şeklinde sıralamamızı yapacağız. Devam edelim. dokuz ile aşağıdaki toplama ve çıkarma işlemlerini yapınız denilmekte. Şimdi e, öncelikle kesirlerde toplama ve çıkarma yaparken paydalarımızın eşit olması gerekiyor. Ve elimizde tam sayılı kesirler varsa bunları bileşik kesire çevirmemiz gerekecektir. Bileşik kesire çevirelim. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle e, tam sayılıdan bileşik kesire geçebilmek için tam sayımızı buradaki paydamızla çarpıyoruz ve payı ekliyoruz. Yani üçü dört ile çarpacağız, on iki. bir de ekleyeceğiz, on üç bölü dört artı paydamız gene aynı şekilde kalıyor. Bunu da yapalım. ikiyi paydayla çarpıyoruz, on altı, payı ekliyoruz, on dokuz. on dokuz bölü sekiz. Bunları bu şekilde toplayabilir miyiz? Toplayamayız. Çünkü paydalarının eşit olması gerekiyor. Eşitleyebilir miyiz? Evet, paydaları eşitleyebilmek için burayı iki ile genişletebiliriz. Yeni işlemimiz iki ile genişlettik. on üçü iki ile çarptık. yirmi altı. dördü iki ile çarptık, sekiz. Artı on dokuz bölü sekiz. Baktığımızda paydalarımız eşit. O zaman payları toplayabiliriz toplama işlemi için. Direkt topladığımızda otuz, kırk beş gelecektir. Buradan kırk beş bölü sekiz bizim doğru cevabımızdır.
Buraya bakalım. Buradaki çarp, çıkarma işlemi yapabilmek için paydalarımızın eşit olması gerekiyor. Eşit değil. O zaman ne yapalım? Genişleterek eşitlemeye çalışalım. on beş bölü kırk eksi burayı beş ile çarptığımızda bir çarpı beş beş, sekiz çarpı beş kırk olacaktır. Paydalarımız eşit. O zaman payları birbirinden çıkarabiliriz. on beşten beş çıktı on. on bölü kırk. Hatta bunu da sadeleştirelim. Sıfırlar gitti. bir bölü dört bizim cevabımız olacaktır. Ve sıra geldi son sorumuza. Bir usta bir okul duvarının birinci gün bir bölü üçünü, ikinci gün bir bölü altısını boyamıştır. Bu usta okul duvarının tamamını üç günde boyamıştır. Buna göre bu usta üçüncü gün okul duvarının kaçta kaçını boyamıştır? Yazalım öncelikle. Birinci gün bir bölü üçünü, ikinci gün ise bir bölü altısını boyuyor. Üçüncü günde kalanını boyuyor. Bizden istediği burada üçüncü günde boyamış olduğu kısmı. Ne yapacağız? Öncelikle bir ve ikinci günde yapmış olduğu e, tam ta, işi toplayalım. Yani ne kadarlığını boyamış. Toplayacağız. bir bölü üç ile bir bölü altıyı toplayabilir miyiz? Hayır. Çünkü paydaların eşit olması gerekiyor. iki ile genişlettik. iki bölü altı artı bir bölü altı. Paydalarımız eşit ve bundan dolayı payları toplayabiliriz. Az önce biz payların eşit olması gerekiyor dedik. Dediysek yanlış. Paydaları eşit olacaktır. Paydalar eşit dedik. Payları toplayabiliriz. üç bölü altı. Buradan da sadeleştirdik. bir bölü iki. Yani bir ve ikinci gün bir bölü ikisini ne yapmıştır? Boyamıştır. Geriye ne kaldığını bulabilmek için ne yapmamız gerekiyor? bir bölü birden bir bölü bir yani işin tamamı anlamına gelir. Yapılan işi çıkardığımızda bir bölü iki. Burayı gene iki ile çarpacağız. iki bölü iki eksi bir bölü ikiden paydalarımız eşit. Payları çıkardığımızda bir bölü ikilik kısım üçüncü gün yapılmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzu cevaplandırmış oluyoruz. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dediğimiz gibi bu üç sitemize de girmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.